Kolay gelsin bayanlar. Size bu modeli anlatacağım. Ben arasına on dört tane zürafa yaptım. on beşinciye düğümledim ipimi. Geliyorum yanındaki zürafaya. Bir tane zürafa yapıyorum. Geri geldim. Şimdi iki tane zürafa yapacağım. Burada iğnemi iki kere doluyorum. Bir ve iki. İki tane yaptım. Baştaki zürafaya geliyorum. Köprümü yaptım. Ve bir tane daha zürafa. Zürafamı yapıyorum. Dört tane bu şekilde yapacağız. Ve burada ipimi kesiyorum. Bir, iki, üç, dört tane yaptım. Alttaki ipimi de kesiyorum. Şimdi yanına bir tane daha yapacağım. Bunlar bizim dalımız olacak. Şöyle. İki tane zürafa ile başlıyorum. Köprümü yaptım. Zürafamı yapıyorum. Diğer zürafaya iğnemi geçirip bir zürafa yapıyorum. Bu da aynı şekilde dört tane olacak.
dört tane bunu da yaptım. Bakalım bir, iki, üç, dört. Evet doğru. Aldım. Şuradaki pırpırlarımızın içinden geçiriyorum. Düğümümü attım. Diğer pırpırın içinden geçiriyorum. Düğümümü attım. Şimdi buraya iki tane zürafa yapacağım. Bir ve iki. Geliyorum en başa. Köprümü yaptım. Bir. Aynı yere batarak arttırma tekniği kullanıyorum. Zürafa yapacağım. Şimdi yine en başa geliyorum köprü yaparak. Aynı zürafanın içinden geçiriyorum. Köprümü yapıyorum. Devam edeceğim. Bu şekilde altı tane olana kadar devam edeceğim. Şu anda beş tane oldu. Altıncı ve son sıra olanı yapıyorum.
beş ve altı. Tekrar en başa geliyorum. İpimi düğümledim. Şimdi buraya tekrar aynı yere batarak bir tane minik zürafa boyutunda pırpır yapıyorum. Şöyle. İçine geçiriyorum iğnemi. Düğümümü attım. Ve yanındakine geldim. Şimdi yanındakine geliyorum. Ben ip takmam gerekiyor. Kesiyorum ipimi. İpimi düğümledim ben. İçinden geçiriyorum. Üstüne kuyumcu kafesi yapıyorum şu anda. Şöyle. Ve sonuncuyu yapıyorum. Son zürafaya da batıp buradaki ipimi kesebilirim. Ben bitirdim bayanlar. Bu şekilde. Bunların aralarını isterseniz açabilirsiniz. Ben on beşinciye ipimi bağlamıştım. Siz daha fazla yapabilirsiniz yakın olmaması için. Bir de bunları ben, e, dört tane yapmıştım. Onları beş yaparsanız, e, sanki daha iyi olacak gibi geliyor bana. Kolay gelsin bayanlar.